Merhaba arkadaşlar. Çok acı günler, telafisi çok zor. <clears throat> İçimizin yandığı, acımızın paylaşsak bile dinmeyeceği, bugün de size seslenmek ve bu konudaki düşüncelerimi sizinle paylaşmak istedim. Felaket tellallığı yapmanın hiçbir manası yok. Komplo teorileri uydurarak şu anda bunları konuşmanın hiçbir anlamı yok. Şimdi bizim başımıza gelen, ülkemizin başına defalardır gelen bu acı olayı birazcık açıklayıp, açığa çıkartıp neden, niye, niçin, neden oluyor kısmını konuşmamız ve geleceğe daha sağlam, daha güvenilir bir şekilde bakmanın, yaşamanın yollarını konuşmamız gerekiyor. Bizim topraklarımız jeolojik anlamda dünyanın en genç kara parçası. Peki ne oluyor? Eğer biz Orta Çağ zihniyetinden kurtulmazsak ve buna özen göstermeye devam edersek, Orta Çağ zihniyetini hala arzu edersek, seküler dünyaya ayak uydurmak yerine oluşan felaketlere çağ dışı, akıl dışı sebeplerle bakarsak bunlar devamlı başımıza gelecek. Ve yine takdiri ilahi deyip geçeceğiz. Yok böyle bir şey, yok böyle bir düşünce. Açık ve net olarak Tanrı demiş ki, aklını kullanmayanın kafasına pislik yağar. Anlamıyor musunuz? Bu olayların asıl sebebi onlarca yıldır kendine gelemeyen, ki bin dokuz yüz kırktan bu yana diyeyim daha açık, Türk milletinin Doğru düşünen ve doğru yöneten, doğru uygulamalarla liyakat sistemini canlı tutanların seçilmesine verdiği oylarla, taraf olduğu oylarla seçtiği yönetimlerden kaynaklanan sebeplerden yaşıyoruz bunları. Bu yıllardır başımıza gelen felaketler zincirine katılan sadece yeni bir felaket. Hangisinden ders aldık ve buna göre bir kanun çıkarttık? Ya bunu bırakın. Kanun çıkartmayı, çıkan kanunları kaldırdık, iptal ettik. Nedir bu ranta doymazlık? Nedir bu parayı bir keseye doldurup sanki diğer tarafa götürecekmiş gibi bir yaşam içerisindeki hırs ve insanların doymazlığı? Dediğim gibi Türkiye toprakları dünyanın jeolojik olarak en geç oluşmuş kara parçası. Bu konuda uzman olarak Türkiye'nin yıllardan beri yönetim içinde bulunan ve söz hakkı sahibi olanların bunu bilmediğine, hadi bilmiyor, öğrenmek için bir çaba sarf ettiğine inanmıyorum. Bunu bilmemek için veya bunu öğrenmemek için nasıl bir çaba gösteriyorlar? Sen sistem kurma, kontrol sistemini tekrar kontrol etme, binaları çürük yapan müteahhitlerin elini kolunu sallayarak dolaşmasına müsaade et. Bir yasa çıkart ama o yasaları bir başka yasa tanımamazlıktan gelsin veya çıkarttığın yasayı daha önceden o yasa ile ilintili kanunlarla düzeltme. Buna dayanarak, yani buna dayanak göstererek müteahhitler çalıp çırparak çürük binalar yapsın, ceplerini doldursunlar, varlıklarını daha arttırsınlar. Yaptıkları sahtekarlıklarla dünyanın bütün nimetlerinden faydalansınlar ve bu binalar insanlara tabut olsun. Sonra da buna takdiri ilahi de. Bence bir ülkeyi idare edememekten kaynaklanan sıkıntı bunlar. Gelen gidip çalıp çırptığı, gelenin gidip gidenin çalıp çırptığı bir düzen haline gelmiş onlarca yıldır. Daha doğrusu dediğim gibi bin dokuz yüz kırktan yılından bu yana bu böyle gelip gidiyor. Hiç kimse bu felaketlerin karşısında ders alıp bunun önüne geçecek ciddi yaptırımlarda bulunmuyor. Bunları ortaya koymuyor. İnşaatlarda çalışan amelesinden, mimarından, ustasından, kalfasından, mühendisine kadar her şeyin belli bir eğitimden geçerek o işi yapmaya muktedir mi değil mi diye bir kontrol sisteminin olmadığı ortada. Ve böyle durumlarda o inşaatta çalışan usta, işçi, kalfa, mühendis, mimar, yapı denetim, müteahhit dahil olmak üzere çok ağır cezalarla cezalandırılması gereken bir kanun olmalı. Ancak kanun yetmez. Yetmez, insanız biz. Kontrol sistemi kurulmalı. Mesela burgulu demir diyorlar ya da nevrürlü demir diyorlar. Bunlar kullanılıyor mu? Kalınlık ölçüleri mimaride var ama veya mühendis projesinde var ama acaba uygulamada aynı mı? Bağlantılarda bu kolon yapmak için demirleri verdikleri o e, bağlantılarda kullanılan teller doğru tel mi? Yoksa ucuz tel mi? Bunlar kendi kendine bırakıyor mu? Kullanılan çimento doğru mu? Deniz kumu var mı? Bunlar daha inşaatın temelinden itibaren yapı denetimin adım adım sorgulayarak başında olması gerekip sorumlu tutulması ve böyle acı olay yaşanmasın tabii ki ama olduğunda da bunların hepsini müebbet hapisle cezalandırmalı. Japonya'da bırakın yedi nokta dört, yedi nokta sekiz, sekiz ve sekiz üstü sallantıların sık sık olduğu Tokyo ve diğer Japonya şehirlerinde insanlar sallantı olduğunda hayatlarına devam ediyor. Panik bile yapmıyorlar. Neden? Çünkü biliyorlar ki takdiri ilahi diye bir şey olmayacak. Başlarına bir şey gelirse aptallıklarından dolayı geleceğini gayet net biliyorlar. Tanrı akıl vermiş, insanı diğer canlılardan üstün tutmuş. Teknolojiyi yaratmak için beyninin her kıvrımını ayrı ayrı bir dokunuşta bulunmuş. Tanrı böyle büyük bir nimette bulunmuş. Ama hareket eden, hareketli temeller, esnek temeller, daha sağlam binalar, radyan döşemeli temeller, buna benzer sarsıntıyı hangi kuvvette olursa olsun eşit bir şekilde paylaşarak gücü dağıtan sistemleri yapmaktan nasıl bir aciz ülkedeyiz? Ben bunu merak ediyorum.
Ben bunu merak ediyorum. Nasıl aciz hale geliyoruz, bunları yapmıyoruz? Birilerinin cebine beş kuruş daha fazla gidecek diye ki inanılmaz rakamlarla müteahhitler para kazanıyor. Şu anda bu depremlerin geleceği yıllardır biliniyor. Bu bölgede olan deprem bin yıl evvel yaşanmış. Bu bin yıl evvel orada bu deprem olmuş. Bu genleşme olmuş ve olacak. Daha da olacak. Çünkü Türkiye'nin jeolojik yapısı bu. Ama şimdi birileri çıkar, yine işlediğinizin günahlarının sonucunda Tanrı size bunu ceza verdi diyerek bir sürü fetva verir. Bir kişi de çıkıp onları susturmaz, cezalandırmaz. Ama biri doğru söylüyor diye ceza alır. Unutmadık geçmişteki depremlerde o fetvacıların nasıl fetva verdiğini. Mini etek giydiniz, saçınızı açtınız, bilmem şu oldu, bu oldu, bunları siz çağırdınız diyenler yine çıkıp konuşacaklar. Orta Çağ zihniyetinin yayılması için her türlü lafı söyleyen ama belden aşağı ne kadar olay varsa bunların hepsini şovmenlik yaparak ortaya koyup günahla ölçüşen bu adamlara kimse neden ses vermez? Niye ses etmezler? Ve bu adamlar bu şovmenliklerini ellerindeki dijital teknolojilere sahip modern dünyanın, seküler dünyanın telefonlarıyla, Android telefonlarıyla, görüntülü, resimli paylaşımları açık bu telefonlarla, bilgisayarlarıyla yaparlar. Sonra da en lüks arabalarına binerler, en lüks tam donanımlı akıllı villasında uyumaya giderler. Hiç çalışmazlar. Ama çalışanları da yerden yere vurup onları kendilerine köle etmek için işte bu fetvaları verirler. Bu son deprem mi olacak? Yok, bu son deprem olmayacak. İstanbul'un acilen nüfusunun indirilmesi, bütün çürük binaların tespit edilerek, röntgenlerinin çekilerek yapılacak tüm değerlerle gerçek binanın sağlam olup olmadığı ortaya çıkartılıp o binaların boşaltılması gerek. Öyle lafla devletimiz her şeye yeter demek de olmuyor. Süleyman Demirel başbakanken devletimiz her şeye yeter demiş. Yıllar geçmiş Cumhurbaşkanı olduğunda yine bir deprem olayında yine takdiri ilahidir, devletimiz her şeye yeter. Aynı kelimeler. Biz bugün bunu duymak istemiyoruz.
Öyle lafla her şeyimize yetmeyeceğiz. Bugün Türkiye'nin ekonomik olarak düşmüş olduğu bu çıkmazın içine şu anda bu depremle tahmini en az en minimum elli altmış milyar dolarlık bir yük daha bindi. Para bir yana ya. Para bir yana. Paradan, maradan, değerden bahsetmiyorum. Sakın yanlış anlamayın. O canların geleceğini bilsek çalışır ederiz. Bu parayı da buluruz ama onlar gelmez. Ya lütfen çekin ellerini üstünüzden. Çekin o sadece ranta kavuşmuş, sadece rant dileyen, doymayan, doymak bilmeyen o içinizde kinle, nefretle doyuramadığınız hislerinize gem vurun ve çekin ellerinizi üstünüzden. Ya birisi yazmış, Cumhuriyet'ten dolayı, laik sistemden dolayı bunlar oluyormuş. Bin yıl önce Osmanlı'nın yaptığı yıkılmıyormuş. Osmanlı döneminde demek ki müteahhitler çalmıyormuş. Ne gereği var şimdi Osmanlı bin yıl? Neden Cumhuriyete laikliğe laf söylüyorsun? Ayıp değil mi bunu söylerken, utanmıyor musun? Bu toprakların her bir metrekaresinde yirmi beş gram şehit kanı var. Onların vebali senin üstünde olacak. Bu lafları söylediğin için. Bakalım neler neler neler, kimler öldü kimler. Daha belli değil. Ya çekin ellerinizi artık ülkemin insanlarının cebinden, üstünden. Ve komplo teorileriyle insanları korkutarak, sindirerek çeşitli paylaşımlar yapan sizlere sesleniyorum. Onlar kendilerini iyi biliyor. Susun artık, dilinizi tutun. Ar yok mu sizde, utanın. Çok kötü durumdan bile nemalanmak isteyenleriniz insanlığın yüz karası olduğunuzu gösteriyor. Kimisi Atatürk onu görünce ayağa kalkıyormuş. Kimisinin gökten bilmem ne iniyormuş. Kimisi habire felaket tellallığı yaparak insanları arkasında topluyormuş. Nesiniz siz ya? Nasıl bir soytarısınız siz ya? Atatürk olamadınız ama Atatürk'ün gölgesine sığınır adam olmaya mı çalışıyorsunuz? Atatürk'ün gölgesi bütün Türkiye'nin üstünde, sizin o gölgenin içinde yeriniz yok. Utanç içindeyim sizin o paylaşımlarınızı okuduğumda. Sürekli yok gemi geldi böyle yaptı, yok bilmem kadim dünyadan ses aldım, yok o geldi kulağıma fısıldadı. Yapmayın ya. Yapmayın, bu soytarılıklarla insanların psikolojisini bozuyorsunuz.
İnsanları zati korkutarak mutsuz bir yaşama sürüklüyorsunuz. Çekin ellerinizi üstümüzden. Bırakın Türk'ün üstündeki oynadığınız oyunları bir kenara. Hepinizin ipi bir tarafta belli. Evet, tabii ki. Teknolojik olarak bir takım saldırı imkanlarına sahip olan ülkelerin olduğu gerçek. Tabii ki kabul ediyorum. İyi de Aselsan'daki mühendisleri öldürdüklerinde neredeydiniz? Cırt cırt vart vart konuşan, viyak viyak konuşan, bağıran sizler neredeydiniz? Niye sesiniz çıkmadı? Niye onların katilleri bulunmadı? Niye onların buldukları neydi, niçin, nasıldı diye ortaya çıkmadınız? Soracak çok soru var. Ama şimdi bunları konuşmanın bir anlamı yok. Şimdi iki şeye dikkat etmeliyiz. Ya karanlık ya aydınlık olacak. Şimdi tek bir acıya odak, odaklanmalıyız. Kaybolan canlarımız. Şimdi tek bir şeye odaklanmalıyız. Türk birliğinin tekrardan birleşmesine, Türklerin aynı çatı altında toplanmasına odaklanmalıyız. Biz bu ülkede azınlık değiliz. Biz Türk'üz. Anadolu'ya on iki bin yıl önce gelmiş Türkleriz biz. Biz bu ülkenin kendisiyiz. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Türk yurdu. Adı Anadolu. Öyle bin yetmiş birde falan gelmedik. on bir bin yedi yüz yıl evvel buradaydık. Ölenlere Tanrı'dan rahmet diliyorum. Yaralananlara bir an önce acil şifa diliyorum. Ve canlarını, sevdiklerini kaybetmiş, özlem her yerlerini sarmış o acılı insanların acısını teselli edemeyeceğimi bilsem de onları canı yürekten sarılıyorum. En azından kalbimde, kalbimdesiniz. Kalbim sizinle. Yüreğim sizinle. Hepiniz kan kardeşimsiniz. Hepinize sesleniyorum. Bir olun, birlik olun, güç olun, artık Türk olun.